Sevgiyle, merhametle, şefkatle başımızı okşayan canım öğretmenim. Öğretmenimiz bize doğru yol gösteren pusulamızdır.
En kıymetli öğretmen bizim öğretmenimizdir.
Canım öğretmenim, sen bizim kurtarıcı meleğimizsin. En şeker öğretmen bizim öğretmenimizdir. Öğretmenimizi çok seviyoruz çünkü öğretmenimiz yardımseverdir. Sen bizim bir tek meleğimizsin. Seni Öğretmenler Günü kutlu olsun. Bizim öğretmenimiz en kıymetlimizdir.
Biz öğretmenimizin kuzucuklarıyız.
Bizim öğretmenimiz bir kutup yıldızıdır.
Öğretmenim, siz çok saygılısınız. Bütün öğrencileri seversiniz. Canım öğretmenim. Benim öğretmenim en iyisidir. Bizim öğretmenimiz en güler yüzlü öğretmendir.
Siz dünyada eşi benzeri olmayan en güzel çiçeksiniz canım öğretmenim.
En fedakar öğretmen bizim öğretmenimizdir.
Bizim öğretmenim en değerli, merhametli, sevgi dolu bir öğretmendir. Bizim başımızın tacıdır.
Bizim öğretmenimiz cana yakındır.
Benim öğretmenim çok merhametli.
Öğretmenimizi çok seviyoruz çünkü bizim öğretmenimiz çok iyi kalpli.
Öğretmenimizi çok seviyoruz çünkü öğretmenimiz çok fedakardır.
Bizim öğretmenimiz elinde sanki sihirli bir değnek olan bir insandır.
Devam, disiplin, merhamet ve başarı. İşte bizim öğretmenimiz.
Öğrencileriyle en çok ilgilenen öğretmen Siniz öğretmen. Seni çok seviyorum öğretmenim.
You are the first camera to fall into my smiley teacher.
Öğretmenim, lütfen yiyorum. Bizim öğretmenimiz en sabırlı öğretmendir. Çok merhametli, ben öğretmenimi seviyorum.
Benim öğretmenim iyi kalpli, iyi bir kişidir.
Benim öğretmenim iyi insan olmayı öğretendir. Kadriye Öykü öğretmenimizi çok seviyoruz. Çünkü o bizim için çok değerlidir.
Dünyanın en güzel çiçeğisiniz canım öğretmenim.
Sorunlarımızı inançla çözmeyi öğreten sizsiniz Gülşah öğretmenim.
Benim öğretmenim en merhametlidir.
İlham kaynağımız sizsiniz öğretmenim.
Öğretmenimizi çok seviyoruz. Çünkü öğretmenimiz çok fedakar ve çok sevecendir. Öğretmen demek iyi kalpli demektir. Siz bizim en iyi kalpli öğretmenimizsiniz.
Öğretmenimi çok seviyorum. Çünkü kanatsız bir melektir.
Bizim öğretmenimiz en fedakar, yürekli bir melektir.
En iyi öğretmen bizim öğretmenimizdir. Bizim öğretmenimiz süperdir.
Öğretmenimizi çok seviyoruz. Çünkü bizim öğretmenimiz çok merhametlidir.
En tatlı öğretmen bizim öğretmenimizdir. Bizim öğretmenimiz sevecendir. Öğretmenimizi çok seviyorum.
Öğretmenim disiplinli, iyi bir öğreticidir.
Öğretmenim siz çok sabırlı, çok güzel öğretmensiniz.
Öğretmenimizi çok seviyoruz çünkü dünyadaki en güler yüzlü öğretmen bizim öğretmenimizdir.
Öğretmenimizi çok seviyoruz çünkü öğretmenimiz çok vicdanlı.
En yakışıklı öğretmen bizim öğretmenimizdir.
Bizim öğretmenimiz ilim ve irfan sahibidir.
En güzel motive edici bizim öğretmenimizdir.
En sabırlı öğretmen bizim öğretmenimizdir.
Bizim öğretmenimiz çok merhametli ve disiplinlidir.
Benim öğretmenim çok şakacı bir öğretmendir.
Bizim öğretmenimiz çok eğlenceli. Eğlenerek öğreniyoruz.
Havva öğretmenim, sen bir meleksin, seni çok seviyorum.
Bizim öğretmenimiz çok merhametli. Biz onu çok seviyoruz. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Benim öğretmenim çok güzel bir öğretmen.
My teacher Sıdıka is very friendly.